Merhabalar, Problemler Kirchoff Yasaları 2.8. Diğer öğrencilerin Kirchhoff'un akım yasasını daha iyi anlamasına yardımcı olmak için bir problem tasarlayınız ve çözümü sununuz. Problemi tasarlarken şekil 2.72'de gösterilen IA, IB ve IC değerlerini belirleyiniz ve öğrencilerin I1, I2 ve I3 değerlerini bulmalarını isteyiniz. Akım değerlerinin gerçekçi olmasına dikkat ediniz. Şimdi biz belirleyelim. IA 1 amper veriyorum. IB'ye 2 amper veriyorum. IC'ye 3 amper veriyorum. I1'i, I2'yi ve I3'ü bulmaya çalışıyoruz. Şimdi düğümlere bakalım. Buradaki düğüm. Giren akımların toplamı çıkan akımların toplamına eşittir. IB giriyor, IA ve I1 çıkıyor. O zaman IB eşittir IA artı I1. Buradaki düğüme bakıyorum. I1 giriyor, I2 giriyor, I3 çıkıyor. O zaman I3 çıkan akım, I1 giren akım artı I2 giren akım. Buradaki düğüme bakıyorum. IA giriyor, IC çıkıyor, I3 giriyor. O zaman IC çıkan akımı IA giren akım artı I3 giren akım. Buradaki düğüme bakıyorum. IC giriyor, I2 ile IB çıkıyor. IC eşittir I2 artı IB. Başka da düğüm yok. Şimdi değerleri yerine yazalım. IA gördüğüm yere 1 amper. IB gördüğüm yere 2 amper yazıyorum. O zaman I1 buradan 1 amper gelir. I1 1 amper. Burada I1 1 amper, I2 ve I3'ü bilmiyorum. Diğer denkleme geçelim. IA 1 amper. I3'ü bilmiyoruz. IC 3 amper. O zaman I3 2 amper gelir. Burası 2 amper. Buna gelelim. I3 2 amperdi. I1 1 amper. O zaman I2 de 1 amper. Burada 1 amper. Hepsini bulduk. Ama bir de bu denklemde sağlayalım. Gerçekten doğru yapmış mıyız? Hatalı da yapabiliriz. En azından bu bizim doğru yapıp yapmadığımızı biraz daha garantiler. IC gördüğüm yere 3 amper yazıyorum. I2 gördüğüm yere 1 amper. IA gördüğüm yere 2 amper. Dolayısıyla bu eşitlik sağlar. Doğru yapma ihtimalimiz biraz daha yükselmiş olur ki doğrudur zaten. Görüşmek üzere, hoşça kalın.